Çalışanların çevre bilincini geliştirmek, çevre duyarlılığını arttırmak, çevresel faaliyetlere aktif olarak katılımını sağlamak, yönetim sistemlerine uyumu arttırmak için çevre eğitimi oldukça önemlidir. Sıfır atık, kaynak yönetimi, çevre bilinci, enerji verimliliği, su ve karbon ayak izi takibi ve hesaplanması gibi çeşitli konularda eğitim organizasyonlarının düzenlenmesi gerekir. Eğitim organizasyonlarında kullanılabilecek yöntemlerden örnekler ise örneğin sınıf eğitimleri, işbaşı eğitimleri, eğitim kitapçıkları kullanımı, uygulamalı eğitimler olarak sıralanabilir. Eğitimimizin bu bölümünde sizlere uygulamalı eğitim sınıfı için bir örnek uygulama göstereceğiz.
Kısım fabrikamızda kullanmış olduğumuz bütün K K D'lerin temsili görsellerini koyduğumuz kısım. Ee, kullanmış olduğumuz tüm eldivenler burada, ayakkabılar, koruyucuları burada. Yine temizleme bölümümüzde kullandığımız kroket başlığımız orada. Mesela bu plastik atık, bunu tanımlı olduğu kutuya buraya atmamız gerekiyor. Ee, bu kağıt atık, yine tanımlı olduğu kağıt atık kutusuna atmamız gerekiyor. Bu da bir e, tehlikeli atık, onun da tanımlı olan tehlikeli atık kutusuna atmamız gerekiyor. Bu şekilde ayırıyoruz atıklarımızı fabrikada. Fabrikamızda tanımlı e, çeşitli yaya yolları ve forklift yolları belirlenmiş durumda. E, mesela bu yaya yolu çizgimiz. Yaya yolu üzerinde herhangi bir parça gördüğümüzde bunu illa birine bildirmemiz gerekiyor. Forkliftin yayanın geçeceği yollar fabrikada kesinlikle belirlenmiş durumda. Burada bir mankenimiz var. Fabrikada kullandığımız K K D'leri temsili olarak bu manken üzerinde gösterebiliriz bu şekilde. Yine bu deri çabuk önlüğü, kullanmış olduğumuz kıyafetler yine bu şekilde ve işte yaptığı işe özel de bir ayakkabısı mevcut. Fabrikamızdaki çeşitli riskleri gösteren bir makine tasarladık bu eğitim salonunda. Sıkışma tehlikesini göstermek amacıyla bir aparat tasarladık ve bir parça koyduk. E, genelde hani yaşayabileceğimiz kazalara örnek olarak burada bunu e, baştan anlatıyoruz ki daha dikkatli çalışma sağlasınlar diye.